He's so sexy. He's so sexy. Yeah. He's so sexy.
Yeah.
Yeah.
He's so sexy.
Yeah bitch yeah.
O zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün Survival Let's Play'in elli iki mi?
Emin değilim. elli bir.
Ben de değilim.
elli iki mi?
Ee, gördüğünüz gibi kat çıkarttık ve bir bina gibi yaptık. Çünkü gerçekten boktan patlatmayın. Şimdi yukarıya açtığım an ölürsün biliyor musun?
Patla.
Yani ihtimal bile yok yaşamanın. Büyüttüğümüz için tabii Monster Trap'i fazlaca geliyorlar yani. Bence hoş oldu. Daha da büyüteceğim ama video dışında. Gel Zeki. Sonra gördüğünüz gibi Efficiency dörtte iki tane Enchanted Book var. Bir tane e, Villager'dan bulduk. Ve artık güzel bulduğumuz Villager'ları hapsediyoruz. Değil mi Zeki?
Evet, benim her şeyi yok etmişim. Şerefsiz.
<laughs>
Ama güzel şeylerdi yani. Sonra belki gösteririm.
Geldik. Şimdi ne yapabiliriz? Şunları bir koyalım. Rose. Rose nereye koyulur ki Rose? Rose.
Bir çiftlik. Oraya koyuyorduk ya.
Ha evet.
Normal odunumuz var mı?
Enchanted Book'u şurada tutuyorum. Şey yapma, kullanma.
Bütün odunların ağzına koyduk değil mi? bir, iki, üç, bir, iki, bir.
Maalesef. Odun Zeki işte, ne yaparsın.
Ya.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bütün odunlarla kapı yapalım ve garip garip yerlere kapı koyalım. Zevke gelsinler. <gasps> Oh my god.
It's so sexy.
He's so sexy. Ka kafalığı çıkar sana.
Niye?
Kafalığı bir çıkar. Sonra şimdi oh yes. <laughs> F beşe bas.
Aman tanrım.
Çok ciksin.
Ben leather set gibi giyim, giymişim.
Evet, boş.
<laughs> Abi demirin, demirin altına leather giymişim. Ter ter.
Var ya beyaz şey, Hunger Games'te falan böyle o gibi böyle savaş serverlarında şey çok işe yarıyor. Hmm, beyaza boyuyorsun şeyi.
Abi çita çıkmış.
Neydi? Animal Trap'te mi?
<laughs> Hayır.
Animal Trap çok boktan gözüküyor. Ne yapacağız?
Köyde. Yok ederiz ya bir ara. Video dışında yok ederiz. Ayarlarız. Çünkü Animal Trap neden çalışmıyor biliyor musun?
Neden?
Çünkü zaten çiftlik var yanında.
Yani o, o, o- onu ben de düşündüm.
Çünkü hani bir, e, kaçtı? beş chunk mıydı? beş chunk'ta ay, e, ondan fazla mob spawnlanmıyormuş.
O yüzden o yüzden şey etrafta böyle her taraf böyle kapatırsak, yani böyle her taraf böyle şu Pumpkin Head miydi neydi bu? Jack-o'-lantern'ı her taraf böyle çok büyük bir alan yaparsak bütün canavarlar Monster Spawner'da spawnlanacaktır. Değil mi? Hepsi oraya toplanacak.
Evet. Çünkü tek karanlık yer orası olacak sabahları.
Aslında ben oraya kat çıktım da son kat kötü oldu. Son, yani son iki kat işlemiyor şu an. Cobblestone bittiği için. Açık kaldı. Geceleri işler ama.
He's so sexy.
Lanet herif, seni buradan görebiliyorum. Ne yapıyorsun lan binanın içinde?
Villager'larla ilişkiye giriyorum.
Villager'ları da göstersen.
Tam göstereceğim, Allah Allah. Şurada bir şey peşindeyiz.
Oha, tecavüz.
Aslında ilk kattaki şeyleri silebilir miyiz, camları? İlk kattaki camlar zaten kötü gözüküyor.
Niye? Bence güzel.
Çünkü eğer silmezsek çok kötü şeyler olacak. Ya eğer böyle istersen tamam olur. Bu arada iskelet bana ok mu atıyor? He he yavru villager, he he hu hu he hu he he hu hu he hu hu. Ha. Acaba şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Mesela bir Emerald'da bize sekiz tane cooked chicken veriyor ya.
Hı.
Biz sekiz tane cooked chicken koyup Emerald alabiliyor muyuz? Bunu öğrendiğim iyi olmadı. Hoşuma gitmedi yani, sevinmedim. Ah, ama hoş olabilirdi. Modu falan da vardır ama. Ah.
Ya öf, öyle teklifler var zaten. Ne yapacağım modu? Tabi pişmemiş istiyorlar da.
Evet, pişmemiş istiyorlar. Gerçi ben de pişmemiş çıkıyor artık. O fire şeyle gittiği için. Nereye gitti bilmiyorum ama kim bana ok atıyor? Ha, kimin attığını şu an buldum. Hıyar Zeki atıyormuş ok.
He's so sexy. <laughs> Nasıl hemen biliyor burayı ya. Aha! Ben burada yok etmeye çalışıyorum. Herif oyun oynuyor ya.
<laughs> Yeah. Yeah. Böyle de vururum, adam olacaksın.
Ben seni vurmaya mı çalışıyordum? Namussuz arlanmaz.
Abi korkuyorum, iskelet falan girdi villager'a.
Pis, utanmaz.
Herkes tecavüz edecek falan diye korkuyordum, Allah Allah.
Aa öldüm. Aa ölmedim.
Oha, öl ölürsen yani o attım okla.
Hayır, o okunla değil be. Bir an altındaki blok kazdım sandım.
He's so sexy. <laughs> Ne bileyim, Allah Allah.
Of of, burası da kır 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 koyuyor. Koymak eğlenceli de kırmak zor. Ee, yarısına bile gelemedim.
<laughs> Benim maden ka- kazdığım maden zaten bayağı bir bildiğin.
Kürek bitti ya maşallah ya.
Uf, camlar çok garip duruyor ama eğer böyle durmasını hala istiyorsan camların.
Evet, durmasını istiyorum.
Çünkü camların önünde kapı var ve ilginç duruyor. Hatta güzel de duruyor. Güzel bir tasarım.
Tabii şimdi sen gelip her şeyi kıracaksın. O zaman pek güzel tasarım olmayacak ama olsun. Değil mi?
Hangisi güzel tasarım be?
Ya göremiyorsun sen şu an.
Camların üstüne önüne kapı mı koydun?
Hı.
Ee, ne olacak? Kalsın.
Adam king ya. Bir kapı kaldı ya. Bir kapı kaldı. Neyse. Onu da koymaya verelim. Bu kapılar da işliyor biliyor musun? Ya bina arttırmak, arttırmak yerine kat arttırırız. Yani bence bir uyuyalım ya. Bayağıdır uyumadık. Gerçi ben sen o serverdayken sürekli uyuyorum ama olsun.
Evet. Uykusuzluktan öleceğiz. Oha, yukarıdan kazdım ve aşağı düşen dörtleri topluyorum. Hala beş bulamadım ha.
Güzel öldürdüm Iron Golem'i. Yalnız diğer Iron Golem'ler gelmeden ben şuradan bir sıvışsam hoş olacak. Güzel.
Beni harcadılar, harcadılar. Sonra ben hepsini öldürdüm. Yani öldürmedim. Trap, trap'le öldürdük. Sonra kurtulduk, yoksa yemiyor yani.
<laughs> Şuradaki paper'lar da kaldı böyle. Aslında biraz alabilirim. Gidip ticaret yapalım.
Senin ticaretçi kadın.
Kadın.
Yani erkek.
She is all sexy. <laughs>
Umut is a sexy.
Oh no.
<laughs> Abi o kötü de olmadı ha. Umut is a sexy. Yeah, sexy bitch.
Şey bile olur, şarkı bile. Ha, bu arada şunu da hapsettik arkadaşlar. Bir Emerald'da iki Battle of Enchanting. Sonra bunu hapsettik. otuz üç paper'a zevke geliyor. Sırf bizim için.
Oha.
İyi de toplattırdı Emerald ha. Oha. Oha. Ah, iyi, bu kadar. Şimdi zevke gelmesini izliyoruz. Dön dön dön. Emrecan'ın bölümünde de öyle yapmıştım. Bir Emerald'da beş Glass. What the fuck? Aldın değil mi hayvan gibi?
Ya sadece iki kere aldım.
Ya almayalım ya onu.
Yani dört tane aldım.
Emerald sıçana kadar. Biz gene geleceği düşünerek ama on iki kitap
Aa, aslında kötü durmamış. Şey gibi durmuş. Pencere şeyleri gibi durmuş.
şey gibi durmuş.
Şeyleri gibi düşün artık.
on Emerald. Hmm. İyi topladım ha. <gasps> Bir dakika, o ne veriyor? Çekil.
Thorns bir.
Uaa, çekil. Uaa!
Ya ben istiyorum abi ya. on altı emerald'ım var mı ya?
Çekil bir.
Neyse, al al.
Thorns kaç?
bir.
Bir, bir boş ver, bir boş ver. Benimki bile iki. Yalnız benim zırh kırılıyor, yapma ne olur ya. Ya üç, ikili ikili gidiyor canı, biliyor musun?
Çay.
Yani sen bana vurdukça sana da o şey, sekerse Thorns zırhı biraz daha fazla hızlı. Zeki yapma harbiden bak, sinirleniyorum.
Acaba baltayla çok can gider mi?
Beni sinirlendirtme.
Allah Allah, bak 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 bak. Bak hareketlere bak, beni sinirlendirme.
Şimdi giderim. Creeper'a vururum.
Ev yanıyor.
Zeki bak, birbirimize savaşmayalım diyorum hep sana, değil mi?
Yalan, hiçbir zaman öyle bir şey demedim.
Evet diyorum. Üzerimizdeki zırhlar kırılıyor. Seri için kötü olacak. Gidip salak salak diamond arayacağız. Ben diamond zırhsız yapamıyorum. Bak bu oku görüyor musun?
Anne. Bak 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 bak, bir de assassin gibi geliyor, piçe bak. Ya kendini Dota ikide sandı. Kendini Dota ikide sanan masum fucking Jesus. Niye beni öldürüyorsun?
<laughs> Elinde bowl'a geliyorsun, Allah Allah.
Olabilir. Ben bu, bu oraya geri koyacaktım.
Sen, sen öldürmeye geliyorsun beni, biliyorum.
Hı hı, anne.
Piçlik başa bela. Ya bu bölümde ne yapalım ki? Zaten bölüm bit-, bitecek de.
Seni yapalım.
Madene giriyorum ben o zaman.
Sen çükü tut.
<laughs> Tamam. Gösterme. <laughs> Zeki var ya, böyle videolar fail oluyor hep, biliyor musun? Öyle videolar var, sürekli bana küfür ediyorsun. Ve video hiç zevkli olmuyor. Ama ben sana video, küfür edince video çok zevkli oluyor, biliyor muydun bunu?
Hı hı, anne. Yani özür dilerim.
Videoda bir duruma gelmişiz en azından, bir on beş dakika ilerlemiş, o yüzden şu an ben kapatmıyorum videoyu.
Kapatmıyorum videoyu.
Her şey benim elimde.
Tamam abi, saygılar. Yengeye selam söyle. Yenge?
Benim
Yenge yenge Kezban yenge. Yengenin adı ne Umut? Kezban mı?
salak çıksa ya Zeki.
Kezban. <laughs> Kezban'ın ne olduğunu biliyor musun sen?
Kezban. <laughs>
Kezbanlar. <laughs> Bıyıklı kadınlar.
Özür dilerim. Abi o gülüş müydü az önceki? <laughs> At kişnemesi gibi, affedersin ama.
Çok ağlıyordum ben.
Ha. Güzel.
Bana madende yardım etmediğin sürece burası bitmeyecek.
Camımız, camımız yok.
Bunu biliyor musun? Bu kale gibi değil. Kale yapmak çok kolay iş. Çünkü kale yaparken blok koyuyorsun.
Tamam abi.
Blok koymak hiçbir zaman sıkıcı değildir ama.
Tamam abi.
Gel şuraya bana yardım et, Allah Allah.
Kezban yenge. She's so sexy. Ben gidip sand toplayacağım at gibi. Toplayıp böyle bir bir envanterlik altmış dört.
Ha evet, sen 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 sen. Çok güzel olur.
Sen neredesin ki?
Sandstone.
Ha sen şeydesin. Ya bana küreğini verir misin?
Benim küreğim bitmek üzere ki.
Kaç durability?
yüz altmış dört durability.
Benim, benimkinin yedi yüz elli iki var.
Unbreaking bir, Efficiency bir.
İyi o zaman ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Şuradan kaptırırsam.
Sırf böyle bir buçuk bir saatlik bölüm çekerim tekrar ben. O bölümde de şey yaparım. Tekrar şu madeni kazarım.
Maden macerası.
Macerası değil de. Şu yeri kazarım. Bu arkadaşlar bütün tarlayı falan bu yere alacağız sonradan da.
O bayağı işe yarayacak orası da işte.
İşte ki yardım etmiyor.
Sen bana yardım ettin mi kale yaparken? Hayır.
Kale kolaydı.
Ama yardım etmedim.
Başka işlerim vardı.
Aha. Kezban'la mı buluşmaya gittik? <laughs> Kezban yenge. Yani özür dilerim.
Gidesim niyeyse gelmiyor.
Ama gülüyorsun. Şu an ağzını yamultup yamultup konuşuyorsun.
Ağlıyorum. Kamerayı mı açtım yanlışlıkla ben?
Bak bak bak. Ne?
Yanlışlıkla ben kamerayı mı açtım?
Hayır. Sadece hislerim biraz güçlüdür o kadar.
Çünkü şu an ağzımı hissetmiyorum.
Ya belli oluyor amına koyayım. Şu an giderken seed topluyorum yeah.
Ne güzel. Of, iyi kazmışım.
Aa, yüzen tavuklar.
İyi kazmışım ha.
Banyo yapan tavuklar. Aman tanrım bizim rail'lar.
<laughs> Rail'ları toplayacağım ya. O rail'ları oraya ben lanetim.
Oha! İçine villager binmiş bir. <laughs>
Aslında biliyor musun, Utku bize çok iyi bir fikir verdi. Zeki dur.
Şurada bir tane şey var abi. Ne denir şuna? Minecart var. Minecart'ın içinde villager var.
Oha, o orada kalmış mı?
Ve burada sonsuza kadar dönüp duruyor. Evet abi gidiyor. Orada böyle bir, bir blok yukarı şey var.
Çok acıklı bir hikaye.
Yokuş var.
Çok acıklı bir hikaye.
Yokuştan <laughs> çıkamadan aşağı iniyor. Gidiyor. Diğer yokuştan aşağı iniyor.
Aa, çok üzücü. Zeki aslında var ya, minecart'ı al git şey Villager'a kadar git rayı koyup. Değil mi? Öyle yapsana.
Aa, mantıklı.
Orası çöl. Bu Utku'nun önerisi aslında. Benim değil. Ben o kadar akıllı değildim maalesef.
Ben şu ama nasıl gideceğim ki işte ha şu bir yok şuradaki yokuştan gideyim o zaman.
Yürüyerek git o zaman.
Yok yok ondan değil.
Bu arada arkadaşlar Silk Touch'lu kırılmadı.
Ne veriyormuş?
Onu yanımda taşımıyorum direkt.
Oo, aslında kötü de değil yani. altı tane Emerald'a bir tane demir pickaxe.
Ne? Çok kötü. Diamond olsa ne, de- ne neyse diyeceğim de. Demir çok kötü. Abi orada kaç altmış dörtlük demirimiz var, yapma ne olur ya. Nasıl o Battle Enchanting çok işe yarayacak. Biliyor musun?
Battle Enchanting mi?
Battle Enchanting.
Ha.
O kadar çok şey fark ediyor ki.
Yalnız keşke şey alsaydım ya. Coal with fur- şey furnace.
<laughs> Benim yaptığım hataya sen düşme. Call it burning.
Au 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 au.
Zeki.
Creeper'ı sikeyim ya.
Çok.
Şu an ağzını böyle ah der gibi açtım bakıyorsun değil mi?
Yok. Şu an e, küçük bir gülümseme var yüzümde. O gülümseme sana girsin.
<gasps>
Özür dilerim, vurma bana abi.
Ne vuracağım ya, seninle mi uğraşacağım?
Şurada zombi var. Bu arada kafalığın gitmiş.
Ezik.
Ha doğru, sen kafalık takmıyorsun. <laughs>
Ha, kafa da bıraktım gitti gezmeye. Kayınvalidesinin yanına gitmiş. Kayınvalide. Bir dakika, kayın ne demek abi?
Kayın. Bilmiyorum.
Kayın. Acık kenara kayın falan.
Valide anne demek.
Cidden kayın ne demek abi ya?
Kayın. Bence yak.
Kayın değil.
Bence ikinci falan gibi, böyle ikinci anne gibi.
Kayın.
Ne bileyim.
Tam anlamı nedir ki acaba? Tam hani sadece kayın. Kenara kayın falan. Hani iki biraz öte kayın. Öyle derler ya. Niye şivesi olanlar öyle demiyor mu? Öyle diyor.
Ne şivesi lan, zaten Türkçe bir kelimedir. Kaymak yani.
Hayır hayır. Öf. Siktir et beni, sen devam et hadi. Tabii sen bir şey yapmıyorsun.
Kayınvalide.
Sürekli <laughs> sürekli orada bir şeyler yapıyorsun. Saçmalıyorsun bir şey. Tamam.
Ya buraya kazmak ne kadar zor sen biliyor musun?
He's so sexy.
Bir de sonra buranın içini dolduracağız ve duvarları kaplayacağız.
He's so sexy.
Ve bu görevler senin olacak.
Hayır yap.
Beraber yapacağız.
Yapmayacağım. Ha, yapmayacağım.
Ya bunu yap ya da envanter dolusu sen topla, Allah Allah.
Öyle yap.
Toplamayacak mısın?
Abi şu an toplamaya gidiyorum. Kendime call with e, minecart.
Furnace. Aslında Minecraft with Coal ya da ne bileyim işte. Bu arada arkadaşlar Hopper daha çıkmadı. Snapshot çıktı. Ben Snapshot'ta oynamam.
Ben de oynamam.
Coal'u pişirilen yere falan koyuyor.
Olacaksa orijinaline gelsin.
Değil mi? Zeki.
Ne?
Coal'u şey falan koyuyor. Pişirilecek malzemenin yerine falan koyuyor. Çok gıcık.
Evet ama o düzeltilmiş herhalde.
Ya bilemiyorum, illa ki bug'ları var. Snapshot denmenin bir olayı vardı yani, snapshot demenin.
Neden Snapchat dendi?
Ya şu redstone blok falan her şeyi bize dediler ama
Yalnız ben şey istiyorum. Mod yükleyeceğiz ya.
büyük ihtimal yüklemeyeceğiz. Uzun bir süre. Gerçekten ama yüzüncü bölümde gerçekten uzun bir süre. Değil mi? Zeki.
Bir dakika. Bir mesaj geldi.
Ayıp denen bir şey var. Şu an videonun ortasındayız. Adam mesaj okuyor orada. Allah Allah. Şu an telefonum olsaydı <laughs> sana çok kötü bir mesaj atabilirdim. Aklımdan öyle kötü bir şey geçti. Vazgeçtim sonra. Neyse Zeki orada takılsın, ben devam ediyorum.
Neyse ha geri geldi.
Güzel. Videoyu bitirir misin istersen Zeki?
<gasps> Abi Coal with Furnace'in yanlış tarafa gitmesi hiç hoş değil.
<laughs>
Bu tarafa. Bak şu yön var ya. Ha, ha aynen aynen. Ay. Annen annen. Lan yürü. Vallahi bozacağım şimdi. Hadi.
Ağzını mı?
Abi bu niye gitmiyor? Uç. <gasps> Gidiyor da şimdi minecart'ı yakalayamayacağım, çok komik. Abi gidiyorlar ikisi.
<laughs> Yürüyerek git işte. Bin blok nedir ki?
Ha bindim. Yeah. Ben şuna biraz kömür koyayım diyecektim. Bana kodum ya.
Minecart'tan indin.
Yanlış yöne gidiyor ya.
Of, buraya kazmak.
Buraya buraya <laughs> buraya buraya.
Buraya kazmanın sıkıcı olduğunu anladım şu dakika.
Buraya buraya.
O yüzden geri dönüyorum. Eve geldiğimde de artık videoyu bitiririz. Bir dahaki videoda Zeki aslında hiç istemeyeceğim bir şey var ama. Hadi sen tahmin et.
Acaba acaba nedir nedir?
Hiç istemeyeceğim bir şey yapacağız ama yapmamız zorunlu.
Ne yapacağız?
Çünkü her şeyin sınırsız olması gerekiyor. Ve buna moblardan düşen itemlar da dahil.
Öf öf sokacağım ya. Gelin buraya ya. Bu ne ya? Senin minecart'ını seveyim. Neyse.
He's so sexy. Hmm, nam nam nam. Hmm, nam nam nam. This fucking good.
Hadi gidelim. Sen de yarısını kazmışsın kesin var ya.
This fucking...
O yerin kesin yarısını kazmışsındır.
Neyin?
Yarısını kazmışsın Animal Trap'in, müthişsin ya. Yarısı gitmiş Animal Trap.
Ben yarısı mı dedim abi?
Evet.
Hayır.
Ve çok iğrenç gözüküyor. O ne öyle? Bari biraz güzel gözükse orada tutardım da.
Pa pas pasta kesi kesiği gibi durmuş. Uçan pasta.
Ya şu cobblestone chestlerine baksana bir.
Uçan yarak.
Zeki yapma bak. Üzerimdeki itemler gidiyor.
E baktım çok güzel. Abi biliyorum bir şeylik şey koyacaksın <laughs> şey işte.
Yok yok hayır, cobblestone koymayı göstermeyeceğim. Sadece ne kadar azaldığını gösterdim. Ve şu chestler de do- boş.
Gördüm.
Cobblestone gene bitti yani. Anlaşılan gene madene ineceğim.
İneceğim.
Ama şimdi değil, videodan dışında. Şimdilik videoyu bitirelim arkadaşlar o zaman. Değil mi Zeki?
He. He's so sexy.
Bu arada arkadaşlar bir yani yeni sürüm çıktığı zaman bu yerdeki sandstone'ları marble brick yapacağız. Marble dedim ya lan. Marble dedim.
Duydum.
He's so sexy. <laughs> Marble değil ya. Şey. Neydi onun adı yeni çıkan? Quartz, quartz. Quartz block brick.
Bu blok brick mi?
Quartz brick yani. Ve ayrıca şu tarla sistemini de otomatikleştireceğiz. Ve ayrıca şu e, şeyi de bitireceğiz. Ve zaman yani e, bir dahaki bölümde de şey yapacağız. Büyük ihtimal kat çıkacağız. Ya da artık ne, ne olursa yani. O zaman diyeceğim bir şey var mı Zeki?
Bir dakika ya. Bizim Ender Dragon'un yumurtası niye yok?
Yok mu?
Abi.
Yok ettin değil mi lan?
Lan ben nasıl yok edeyim?
Bir dakika.
Abi yaratıklar vurmuş olabilme şansı var mı?
Yok. Çekil. Asshole.
<laughs> Güzeldi ama değil mi? İnandım ya.
Korktum.
<laughs> Aa.
Neyse. O zaman arkadaşlar. Buton yok değil mi?
Hayır.
Bir dahaki bölümde o zaman buradan devam ediyoruz ha Zeki? Zeki.
Heh.
Geri gelme. Çünkü bir dahaki bölümde madenden devam edeceğiz.
Neden ki?
<laughs> O zaman arkadaşlar video <laughs> videoyu subscribe'lamayı, video değil kanalımı subscribe'lamayı, videoyu likelamayı unutmayın.
This fucking good.
Bir dahaki bölüme kadar hepinize görüşürüz diyorum arkadaşlar. Son vuruş. Dın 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 dın. Come to me baby.
Yeah, this is Sparta.
Oh!
Herifin içinden <laughs> geçtim.
Oh my no. O zaman arkadaşlar hoşçakalın.